Evet, bugün gerçekten üzüntü verici bir haberle buradayız. Her yıl büyük coşkuyla burada olan boydan biraz gençler bu yıl maalesef az önce sevgili başkanımızın söylediği gibi bu festivale katılamayacaklar. Çünkü valiliğin kararıyla Nilüfer Müzik Festivali iptal edilmek zorunda kalındı. Bakın buradan iktidar sahiplerine sormak lazım. Gençlerin eğlenmesinden niye rahatsızlık duyuyorsunuz ya? Üstelik şunu da bilin ki öyle siz rahatsızlık duyuyorsunuz filan diye bu ülkenin gençleri eğlenmekten vazgeçmeyecekler. Bundan emin olun. Burada yalnızca bu müzik festivalinin iptal edilmesi gençlerin eğlenmesinin önüne geçilmesiyle sınırlı bir durum değil. Aynı zamanda bakın unutmayın. Bilim ve sanat değer verilmediği yerde durmaz. Bu aynı zamanda işte hekimler için giderlerse gitsinler diyen zihniyetin müzisyenler ve sanatçılar için de bu ülkede barınma koşullarını giderek zorlaştıran bir tutumun yansımasıdır. Her şeye rağmen bu ülkede bilim insanları da, sanatçılar da, müzisyenler de kalmaya ve üretmeye devam edecekler. Bu ülke bizim, öyle siz istiyorsunuz diye yaşam biçimlerimize kimsenin müdahale etmesine izin vermeyeceğiz. Kimse merak etmesin. Bu ülkenin gençleri bu karanlığa asla teslim olmayacaklar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan sonra bu festivalleri daha güçlü bir şekilde yapmak için belediyemiz başta olmak üzere hep birlikte gençler, bu ülkede kendini genç hisseden herkes birlikte bu festivalleri yapmak için çaba tüketeceğiz. Hiç kuşkunuz olmasın.